Öbür karşı arayı gezdik, bir de bu karşı arayı dolanalım. Şurada da bir yeşil alan var. Erkan Koleji karşıda. Bu demek ki bulvarın bu tarafı, üst tarafı burası. Burada bir park yeri. Park, koca bir park. Güzel bir şeye benziyor lan bura. Ne parkı bura? Erkan. Dur bakalım motorla gelebilecek miyiz parka? Şurada da bir cami var. Ne parkı bu? Anladım ne parkı la? Burada tren mi geçiyor lan buradan yoksa? Olabilir ha. Sanki tren yolu yapmışlar buraya. Çocuklar için. Koşu yeri. Ee, koşu yeri de olabilir. Nereye gidiyor lan bu yol? Park aşağıdan dönüyor. Çukurova şey mi burası? Belediye parkının içi mi? Şura cami, ne cami? Güzel, aferin ama yumuşak gibi ha bu yer sanki. Buraya yumuşak bir şey. Koşsunlar millet diye yumuşak bir şey yapmışlar. Eee, Çukurova Belediyesi'nin Sülüklü Parkı var. Sülüklü. Sümüklü değil, sülüklü. Ama oraya gidemiyoruz. Buradan şöyle yukarı çıkıyoruz ancak. Bunların arkadaşlar eğlence yeri var. Buradan yukarı çıkar mıyız? Bura bina ne binası? Oradan çıkmıyor, yol devam etmiyor. Şurada ne diyor olabilir ama. Buraya da böyle bir şeyler yapmışlar da sanki şurası son gibi. Macera arıyorum arkadaş. <laughs> Şurada bir şeyler varmış ama iptal olmuş. Şuradan yukarıdan devam ediyor bu tarafa doğru ama ne var orada? Ee, iyi, yürüyüş yolu devam ediyor buradan. Normalde burası yürüyüş yolu ama herkes yürüyor. Yürüyen de yürüyor, süren de yürüyor. Bisiklet süren, motor süren de yürüyor. Ama burası yürüyüş yolu. Bu saatte de yürüyüş olmaz bence ama sabah erken saatlerinde veya akşam yürüyeceksin. Yani Çukurova Belediyesi'nin üst tarafı bura. Belediye evleri. Sağda Çukurova Belediyesi var. Oo, güzelmiş lan bura. Bayağı da gidiyor ha. Sağ taraf. Yani bu, burada oturan insanlar için gayet güzel. Burası yürümek için. Aşağıdan devam ediyor. Arkadaşlar. Şu ileride de bir çadır gibi bir şey var. Ne amaçla yapmışlarsa. Belediye evlerinin arkası bura. Şu anda. Burada çocuk parkı. Aşağısı çocuk parkı. Buradan böyle devam ediyoruz. Bu aşağı iniyor mu bu yol ki? İniyor gibi de inmiyor gibi de ama bayağı da gidiyor. Hala gidiyoruz bak. Pazar varmış bak. Belediye evlerinin pazarı. Aşağı iniyor bak. Aşağıdan devam ediliyor. İyi lan bura. Beğendim. Burayı beğendim. İyi ya. İyi iyi. İyi. Yer yer kabarmalar olsa da yolda genel genel olarak düzgün. Şuradan çıkış da var aynı zamanda. Böyle bir çadır gibi de bir demir koymuşlar buraya. Görüntü versin, görüntü olsun diye. İşte iyi, fena değil. Güzel.
Burada motor sürme öğrenilebilir. Bu bence Çukurova Belediyesi'nin içinden geçer mi bu yol? Hala belediye evlerindeyiz. Ama Adana işte var. Burada Adana arkadaşlar. Burada Adana'mız, bizim Adana'mız. Millet gelmiş piknik yapıyor burada ama evden çıkamıyorsun. Tabii ta kapıya kadar gitmen lazım. Delikler var mı? Aa, yolu burada buraya bağlamışlar. Burada bir de futbol. Basketbol değil, futbol. Top oynama yeri. Handbol da olabilir. Şuradan da çıkış var oradan. Ama bu kötü olmuş bura işte. Şurayı bir yapsalar ya. Bu da kötü. Burada da bir köpek var. Sen de cins bir şeye benziyor lan. Belediye binası içi. Öbür tarafta arka tarafı mı? Çukurova Belediyesi'nin arka tarafı. Turhan Selçuk Sanat Okulu var burada. Burası da şey emlak herhalde. Arka tarafı, emlak belgesinin alındığı bina. Arka tarafı yani. Çukurova Belediyesi. Şu yukarı gitmeye gerek yok. Şuradan çıkabiliriz ya. Arkadaşlar. Karikatür Festivali. Çıkış yok mu lan burada? Lan çıkışı niye kapattınız la? Ha, evet, küçük bir yer var.
Şurada çocuk mezarlığı var arkadaşlar. Oraya göstererek mi diyeceğim ama neyse, bence bugünkü çekim belli değil. Yeter, yeter diyeceğim ama <laughs> hala çekiyorsun. Arkadaşlar. Şuradan da çıkışı varmış. Bak buradan da. Vay. Sülüklüpınar Parkı bayağı ee, geniş, geniş, geniş bir parktı. Daha da güzeldi de. Oraya işte şey yapılınca belediye binası, merkezi aslı kayboldu. Sadece çevresi kaldı. Aşağıdan gidiyoruz arkadaşlar. Delik tünelden. Geç dayı geç. Bu alt geçit de yeni yapıldı. Ne diyorlar? Türkmenbaşı alt geçidi mi diyorlar? Ne diyorlar buna? Evet. Yapıldı. üç aydan mı dört aydan mı ne yapıldı işte. İstenirse yapılıyor da işte. İstenirse. İstenirse yapılıyor. Sürsene kardeş. Sen niye sürmüyorsun kardeş? Sürer misin kardeş? Sür arabanı. Oo, yağmur geliyor. Sol taraf ayağı kararmış. Epey kararmış sol taraf. Bulamam bulamam. Burada park yeri bulamazsın bak. Herkes koymuş. Bu marketlere gelmişler. Kebap yemeye gelmişler daha çok. Cihangir'e.
Gir bak oradan gir işte bak sağ işaret veriyorsan gir. Dayı dayı gir dayı. Dayı gir dayı. Gece dönercisi gelmiş etlerini yerleştiriyor. Soğuk değil la. Adana kadar soğuk değil la. O kadar motorda el, elini korumak için o kadar teferruata gerek yok bence. Tabii bir tutuyor.
A S M, A T M. Şuradancı, tatlıcı, hacı. Şuradaydı herhalde bizim şey ya. Şunların halka şeklinde olanı yok mu? He, şunun gibi.
Yok abi.
Çok bu var.
Çok çok video çok.
Burası
Bir sürü video var aynen. Bak bunlar benim hepsi. Hepsi benim bunlar. Biber. Buradan farklı yerlerden gidelim. Her zaman aynı yerlerden gitmeyin. Değil mi dayı? Bura mıydı, şura mıydı la? Bura değildi. İki şerefeli. Burada bile boşluk var baksana. Lan boşluk bırakmışsınız. Ev yapmamışsın. Ha, camiye gidiyor lan bura. Ha, Narlıca Osman Ağa Camii. Lan geçe karşıya geçemez miyiz? Burada sokak var gibi. Var gibi. Var gibi. Var gibi. Var gibi. Var gibi. Ha var. <laughs> Kesin var. Yok gibi görünüyor ha, ama var. Yani. Ama böyle işte. Sokak var ama böyle. Belli sokak. Miyavlar.
Aferin lan. <clears throat> Ne yapıyorsun lan? Ters yöne giriyorsun arkadaş. Bir de bakıyor ya. Tehlikesiz, tehlikesiz, ee, tehlikesiz manzara.